İyi geceler. Nasıl ya? Bunlar şimdi bu gece aynı çadırda mı uyuyacak? Vallahi öyle görünüyor.
Biz şimdi yatıyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Ama ben sonradan çıkacağım.
Sen nerede yatacaksın?
Arabada.
Şimdiden geçmiş olsun o zaman.
Gel.
Yuh! Resmen aynı çadıra girdiler. Sen arabada mı yattın?
Yok canım ya, ne arabada yatması.
O zaman ne işin var senin burada?
Işık arabadan bir şey istedi, o yüzden geldim ya. Allah Allah.
Ne istedi Işık?
Şey istedi. Ve benzin fişi.
Benzin fişi. Meraktan soruyorum. Işık ne yapacakmış benzin fişini?
Koleksiyon yapıyormuş.
Neyse görüşürüz.
Bu işte bir gariplik yok mu sence de? Vallahi var gibi. Bu Ayaz bir hatlar karıştırıyor da. Neyse anlarız zaten yakında. Günaydın Önem Hanım.
Günaydın Şeyma, erkencisin.
Evet, size söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Ne oldu?
Ne yaparsam yapayım olmuyor. Öykü hala onu sevdiğimi düşünüyor.
E zaten öyle ki. 2 kilometre öteden belli. Dün gece ateşin başında otururken ona nasıl baktığını gördüm. İçin gidiyordu.
Engel olamıyorum kendime, ne yapayım?
Bak Ayaz, bu iş böyle devam edemez. Yani ikiniz de acı çekiyorsunuz. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama bu oyundan vazgeçmen gerekiyor.
Oyun değil bu Işık. Mecburum. Yani sana anlatamayacağım şeyler var ama Öykü'den kesin olarak ayrılmak zorundayım.
Hala sana bakıyor. Son kez soruyorum Ayaz. Emin misin?
Evet dedim ya. Niye hala soruyorsun?
Sakin ol. Benim başkasına aşık bir erkekle işim olmaz zaten. Ama madem eminim dedin, şimdi hiç kıpırdamadan dur, tamam mı?
Neden?
Çünkü şimdi seninki bizi öpüşüyor zannedecek.
O kadar nefret ediyorum ki kendimden. Ya şu anda ne halde olduğunu düşünemiyorum.
Ne halde olacak? Acı çekiyor. İstersen bu oyuna şimdi burada son verebilirsin.
Öykü.
İçimde hep bir umut vardı. Ayaz bana bunu yapmaz. Ayaz beni hala seviyor diye. Çok aptalmışım. Sen söylemedin. Ama ben eminim. Sen beni sevmiyorsun Ayaz. Sen benden çoktan vazgeçmişsin. Bu yüzüğü hiç çıkartmamak üzere takmıştım. Artık bir anlamı kalmadı. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.